Güzel kardeşim bak. Mala benziyor bu adam. Kes artık onu. Çok güzelsin. Aldım ben bir turu. Hazır ol. Kim bu? Bas Z'ye Steel Punch. DB Melis. Ölmüyorsun. Yusuf. Slide at gülüm, bizle oynama ya. Aldım bir turun toru bastım. Z'den oyna. Kür kaldır. Low kaldırdım onu. Hazır ol Deskente 3, 2, 1. Oldes, Leondes. Parti Başkanı Pres DB Melis. Aldım ben bir turu. Sür benimle solda. Hemen partiden beni bul. Partiden hemen beni buluyorsun. Bırak, o adam yapmaz. Buraya gel. Fake atacağız ona. Öyle hemen düşmüyor. Gel. Gel. Krosetle oynayalım bak böyle.
User joined your channel.
Yürü. Genişe gel biraz. Hazır ol Deskente 3, 2, 1. Oldes, Jega, Buart. Karı varıyor. Tekle Yusuf onu bizde kalsın o. Tamam, çık geri, kür geldi. Aldım ben bir turun, çık. Yusuf geriden oynuyorsun. Hazır ol. Yusuf aldım onu, çık geri. Sen bu ovaya doğru kaç Yusuf. Ecel aldım kür. Hazır ol, 300 bar düşecek bu sefer. Bekle. Dön geri şimdi. Efendim Uğur. Önün torlu. Z'den gir. Sabzayt bastım rahat. Steel Punch DB Melis önünde koşuyor.
Çok.
Toru bastım tekrar önüne. Fazla kulede oynama. KS'yi alırlar. Ayhan kaldırdım Ayhan. 10 aldım. Hemen deskentlerini bana tutuyorsun. Sağ tepeye çıkıyorsun. Bizi oynatacağım onlara. Şimdi düşüyorsun aşağıya, hemen aldım ben bir turu. Çık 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 Uğur aldım.
Uğur aldım tekini.
Sen deyim bana. Sabzaytı bastım rahatsın. 3000 kanatlıyı gördün mü? Hazır ol deskente 3, 2, 1, ol des 300 var. Kür gelsin hadi.
User left your channel.
Sektim.
Zamanlama yanlış oldu. Onu aldım.
Aldım.
Düz çıkalım bu sefer geriye. Sağ tepeye bırak gel. Bir nefes alsınlar. Kulede oynattılar mı düşmüyor. Yusuf ünlü basayım mı sana gülüm? Uğur dün 8.